Evet.
Hem bir Nisan
Meydanı boşaltmıyorlar.
bir Nisan sabahıyla alakalı.
Çok teşekkür ediyoruz bu akşamki katılımınızdan dolayı.
Evet. bir Nisan'da, bir Nisan'da bizi oldukça yoğun bir Edremitlilerin sorumluluğu üzerimizde hissediyoruz bir Nisan'a. Ama bu sorumluluk bize bir kat daha görev ve sorumluluk bilincimizi gösteriyor. bir Nisan'da Edremit'te her şey çok daha güzel olacak diyorum.
Başkanım bir de sandık çağrısı yapalım otuz bir Mart günü.
Evet, otuz bir Mart'ta tüm Edremitlilerimizi lütfen sandığa davet ediyorum. Vatandaşlık haklarını kullanmaya davet ediyorum. Daha güzel bir Edremit için sandıkların başına gidip oylarını kullanmaya davet ediyorum.
Başkanım, dün akşam siyasi partinin şey, adayından bir tanesi Rumelilerle ilgili bir, şey, söz, e, bir dokunuş söyledi.
Evet, maalesef talihsiz bir açıklama diye düşünüyorum.
Sizi alabilir miyiz?
Rumeliler, bu akşamki konuşmamda da bahsettim. Rumeliler bu memlekette çok var. Bu memlekette Türkiye'nin seksen bir vilayetinden insan var. Biz hiç kimseyi ayrıştırmıyoruz. Kardeşçe birleştirmek için geliyoruz. Eğer diyorum ki o arkadaşımıza, Rumeli'den çıkıp bir çift mavi göz gelmiş olmasaydı sen de o sözü söyleyemezdin. Çok büyük bir talihsizlik olarak biliyorum. Bunu Rumeliler Derneklerinden de bu açıklamaya, konuşmaya bir açıklama olacağını tahmin ediyorum. Ee, Rumelilere karşı yapılmış bir çok büyük bir hata diye düşünüyorum bu açıklamayı. Ben de bir Rumeli olarak kendisini ben de kınıyorum. Rumeli göçmeni bir ailenin bir e, çocuğu olarak ben de kendisini kınıyorum. Ama ben bu memleketin her köşesinden gelmiş insanları bu Edremit'te kardeş yapacağım. Bu Edremit'te dokuz Eylül'ü seksen bir vilayetten gelen insanlarla bir beraber kutlayacağız diyorum. Teşekkür ederim.